Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kanalımızda bu soygun oyununa devam edeceğiz. Yani hapisten kaçma oyunu işte. Anlayın. İkinizi de al aşağı ederim ulan. Defol. Şu polis niye bir şey yapmıyor? Çok saçma. Eyvallah. Alarm çaldı abi. Hızlı bir şekilde çabuk çabuk. Aç. Abi niye gelmiyor? Çok saçma değil mi? Ben ne yapıyorum şimdi? Evet, reklama girdi.
You're awake, Commander. Zombies forced us here. And the
İngilizcem hiç yoktur abi. Aslan hadi. Tekrar başlıyoruz. Yakalanmadan güzel sakince bir şey. Yakalandım mı dedin yarağı yedin çünkü. Seni de geberteceğim lan. Ne oluyor şimdi abi? Canım mı bitti? Ha, canım bitiyor.
You're awake, Commander. Zombies forced us here. And the
Anladım. O zaman şöyle yapacağız. Gel bakayım. Canım da çok az olur. Arkadaşlar bir tanesini alıp köşeye getireceğiz. Gel bakayım. İkiniz de gelmeyin lan. Biriniz gelsin lan. Geberin geberin geberin. Çabuk geberin çabuk geberin çabuk geberin. Ama az canım kaldı gene ama. Olsun, umarım ilerideki adamı öldürecek kadar vardır. Hızlı bir şekilde yürüdüm. Çok iyi lan. Tamam, geçtik. Güzel geçtik. Şimdi burayı yapacağız sayın arkadaşlar. Bakalım yapabilecek miyiz? Seni şöyle bir keseyim, gel abi. Canım çok az bu arada. Dikkatli oynayacağız. Çok klas geldim. Şu aradan geçemeyiz. Boşuna zorlamaya gerek yok. Şunu şurada geberteyim. Ama bunun da canımız az ama yapacak bir şey yok. Şunu şöyle güzelce açayım abi. Geliyorsun. Ana. Af ya, ayarım bozuldu. Tamam, güzel. Açtık abi, hızlı bir şekilde devam edeceğiz. Bu arada tatiliniz nasıl geçiyor? Umarım güzel geçiyordur. Benim işte bok gibi geçiyor. Reklamınızın anasını işte. Arada bir reklam gelecek, kusura bakmayınız. Mecburuz yani. Şimdi bu üç adam burada. Beni öldürmeleri lazım. Ama bakın canım fullenmiş, iyi bari. Geber lan. Oha, canım azalmış ya.
Oha canım çok azaldı ya. Arkadaşlar bunu buradan açtım. Böyle yaptım. Başka ne yapacağım? Ananı satayım, yanlışı kestim. Nasıl çıkacağım? Çıkamıyorum. Ne yapacağım lan ben burada? Ananı avradım. Uf, bütün polisler üstüme şullandı be. Evet. Reklam izliyoruz. Arkadaşlar bu arada en son baktığımda kanala 59 aboneydik. Birisi daha abone olursa Allah'ın izniyle 60 aboneye ulaşacağız. Ulaşırsak beni çok mutlu edersiniz. Teşekkür ederim, bu kadar. Gel lan gel gel, korkma. Gel lan. Geber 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 geber. Çok büyük bıçak vurdum sana. Gebermen lazım. Geberdin, güzel. Acı. Ya ben ona basmadım. Patla lan. Ne yapacağız aga? Geldiler ki. Ya aga ben anlamadım. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ya sıçtım PUBG'nin. Öf. Her yapamadığımızda reklam geliyor bacı, bu ne? Renk ne renk? Ha ben anladım. Bu sefer kestim lan seni. Sen de gel, sen de gel. Acil gel, acil gel. Hop şöyle, hop şöyle. Şöyle kes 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 kes. Seni kestim. Arkadaşlar geldim buraya. Değmiyoruz. Bir tane daha mı keseceğim? Arkadaşlar vallahi hiçbir şey anlamadım. Hem de hiçbir şey. Hiçbir şey anlamadım anasını satayım. Ben ne yapacağım? Neyi keseceğim? Neyin artistliği bu yani, anladınız mı? Hangi rengi keseceğim? Anlamadım ki. Ben diyorum ki bence bir tane renk keseceğim. O da şu, görüyorsunuz değil mi? Onun gitmesine neden olacak ama hangi renk? Bilmiyorum. Yeşil. Güzel kestim abi. Gel sen de, hızlı gel. Hızlı gel. Hızlı gel. Hızlı gel. Hızlı gel. Çok hızlı bir şekilde, tamam. Geldim mi abi? Nasıl ya?
Oldu mu? Olmamış. Ya kaç ya, öf ya. Arkadaşlar. Olmuyor. Hangi renk olduğunu bilemiyorum. Yani bir şeylere tıklıyoruz ama hiç çözemedim bu bölümü. Bilmiyorum vallahi. Çok denedim ama olmuyor. Niye olmuyor? Ya bir dur anasını avradını bak. Buraya yaklaştığımda. Uf tamam, ben sorunu çözdüm. Bu işi bu şekilde halledebilirim. Bekleyin, bu şekilde halledeceğim ben bu işi. Nasıl biliyor musunuz? Bom. Bu şekil geldim ya. Ananı avradını. Olmuyormuş. Alın lan size de bomba. Ya Allah kahretsin ya. Ben dedim ki o ikisini bombalarım.
Hi everyone.
Tamam mı?
Welcome to my Doomsday Last Survivors vlog.
Ondan sonra da o kapıyı açarım ve çıkar giderim. Ama maalesef olmadı. Hiçbir şey de anlamadım. Tekrar deniyoruz. Abi hiçbir şey anlamadım. Ne renk ne renk ne yani. Ben şunu yapıp gideceğim. Hangi renk baba? Dur bakayım şunu bir izleyelim. Bize galiba ipucu verecek, bekleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldim bakayım. Aha da vallahi billahi gitmiş. Geberin. Şimdi bu işi yapamıyoruz. Lanet olsun. Demek ki o alarma çarptığımızda her şekil yakalanacakmışız yani. İyi bari. Tamam, çok güzel. İpucu aldık biraz. Yoksa arkadaşlar bölüm geçirmiyordu yani, kusura bakmayın. Evet, buradan bir kart aldım. Buradan da bir şey aldım. Ne aldım bilmiyorum. Mermi aldım galiba. Geldim abi. Kartı koyduk buraya. Açıyoruz. Evet, bu odayı da geçtik. Bir dahaki odaya gidiyoruz. Bu sefer bunu seçiyorum. Seçileyim çünkü. Arkadaşlar hiç kusura bakmayın. Çok saçma saçma şeyler çıkıyor. Kusura bakmayın. Evet, sonunda dışarı çıktık. Ve şimdi ne yapacağız? Şu köşeye gitmemi söyle. Oh be. İçeride var ya dura dura canıma fedakar gitti. Allah'a şükür. En azından burada durabiliyoruz. Konuşalım. My own things.
Gelin lan, bombam var. Alın size. Lan bana bakın. Bana Berat derler. Gelin lan buraya. Lan ne kadar hızlı koşuyormuşsunuz be. Tamam, şimdi ne olacak? Daha bitmedi ha. Sen de varsın, gel gel, kaçmak yok. Ulan hepinizi burada gebertmez miyim? Evet, başka. Şimdi şuraya doğru yol alacağız. Bu arada basketbol sahası var. Güzel. Basketbol topu nerede? Ne amına koyayım? Birisinin kafasını koparıp da onunla mı oynayacağız? Açıl. Evet kardeşim. Şu ana kadar 10 dakika oldu. Şimdi biz tekrardan bu tımarhaneye bir yere düştük. Bizim buradan çıkmamız lazım. Çıkarsak ne oluyor? Tekrar buraya geliyoruz. Şimdi tekrar içeri girersek oraya giriyoruz. Mecbur buraya gireceğiz. Yapacak bir şey yok. Ha, zaten açılıyormuş. Gelin lan buraya. Hepinizin anasını avradını. Ben mal mıyım amına? Ben bunlarla niye kavga ediyorum ya? Tövbe estağfurullah. Hep de bu reklam çıkıyor.
They're awake, Commander. Zombies forced us here.
Ya bir sus amına koyayım sen de. Döveceğim seni. Dövemem aslında. Neyse. Susun ya. Üf, sıçacağım. Tekrar başlattı görevi. Bu sefer de bombam yok. Ha, hepsiyle dövüşmek zorundayım. Ben 3 tane bomba aldım. Sağlık çantası da alalım bu arada, alabiliyorsak. Daha alamıyormuş. 2 tane aldık yataktan. Bam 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 bam. Hoş geldiniz ağalar. Buyurun bu bir. Buyurun bu iki. Tamam. Başka? Bununla mı konuşacağım şimdi? Şimdi oraya gidiyorum. Bu sefer bir değişiğini yaptık arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Evet, açtık kapıyı. Galiba biz burada kavga etmeyeceğiz arkadaşlar. Biz şuraya gidecekmişiz. O yüzden herkese aleykümselam. Biz bu adamla konuşacağız sanırım. Şimdi ne olacak abi? Yukarı gideceğiz. Burada ne olacak? Buradan da bir yukarı mı gideceğiz? Derken gidemiyoruz. Ne yapacağız bu adamlar? Aha, bu adamlarla kavga yapacağız. He? Gelin gelin. Er meydanına gelin oğlum. Çıkın lan. Hepinizi hapishanede kavga var. Şeyimi basayım. Tamam. Şimdi ne yapacağız? Ya oğlum herkesle kavga mı edeceğim ben ama? Ne yapacağım ben şimdi? Çıkalım mı buradan? Hiçbir şey anlamadım şahsen.
Ya anasını satayım ya. Ne yapacağım? Twerk. Yaparız. Yeter ki isteyin. Sanırım bunlardan biriyle dövüşeceğiz. Gel lan buraya. Oo, arkadaşları da geliyor. Gelin gelin. Hepiniz gelin lan. Hepinizi var ya bu bıçakla deşerim ha. Ya aha şuraya gideceğim. Gelin. Geldik sonunda ya. Açalım. Evet girdim. Bir kart aldım. Ve şimdi şuraya mı gideceğim? Nereye gideceğim? Evet buraya tekrar geldim. Tamam. Buraya geldim ve buraya geldim. Buyur kardeş. Ha şimdi o iki adam şu kartı koruyorlardı yani, anladın mı? Bu adam da o kartı istedi. O zaman biz de buradan çıkabiliyoruz. Ananı yaklaştım. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Bir tane daha patlattık mı bu kadardır acı. Güzel. Geçiş yeri acil geç. Bunu seçtim. Gene bok çıktı. Uf, Spider-Man. Spider-Man, Spider-Man. Ya Spider-Man'ı ben çocukluğumdan beri hiç sevmemişimdir yani. Hiç. O tarz bir şeyler sevmedim ben. Arkadaşlar bayağı değişik bir yere geldik şimdi. Bayağı bayağı yani ilk defa görüyorum. Bu adamla konuşmamı istiyor. İngilizce bir şeyler. Hiçbir şey anlamıyorum ben. Buraya gidiyoruz tekrar. Bu adamlarla konuşacakmışız. Bu adamlarla konuşmayacakmışız. Onların dili kavga etmekmiş. Gelin lan o zaman. Savun lan kendini. Evet bayağı güzel. Şimdi ne yapacağız? Şimdi onların yanına gideceğiz. Bu abi de buraya gitmem. Merdiven de yuvarlanamıyoruz. Aleykümselam. Güvenlikler ha. Gelin gelin. Er meydanına gelin. Hepinizin kafanızı var ya. İkinizin de o keltoş kafasını yararım ha. Ben arkadaşını nasıl bıçakladım gördün mü? O şey bana işlemez. Bir tane daha aldım arkadaşlar o sağlık şeyinden. Evet derken bunları nasıl geçeyim lan ben? Bununla mı geberteceğim? What the fuck? Güzel geberttim abi. Şuraya geçebilecek miyim? Geçtim. Şimdi orayı geçemeyeceğim. Şimdi buraya geçeceğim. Geldim abi. Buradan gene anlamayacağım için gene video izleyeceğim. Bekleyin.
This is the only camp, and we must defend it.
Ya Allah'ın aksine şunu bir kere izleyelim. Hep karşımıza çıktı.
There's nowhere else to go. Luckily, I found this infrasound emitter near the camp.
Anlamıyorum dayıcım. İngilizce anlamıyorum. Kıt mısın sen?
Zombies hate the sound waves it emits.
Yani.
We must use it to create a safe zone and build a shelter.
Ya mecburen izledim arkadaşlar. Yoksa yani geçemiyoruz, anladın?
Lead us in this fight and help us protect our only hope.
Boşuna zaman kaybı yapamam. Tamam. Yaptık. Şimdi ne yapıyoruz? Oraya gidiyoruz. Yalnız bu iki polisi atlatabilecek miyiz? Ya polis abi, ben size vurmak istemiyorum. Bana illa şiddet göstereceksiniz değil mi? Vallahi ben de bilmiyorum. Ben bir çıkabilir miyim? Arkadaşlar bir bekleyin. Bir bekleyin arkadaşlar. Bir video daha izleyip geleceğim, bunu çözemem. Evet arkadaşlar, buraya da geldik. Evet, aldık bunu. Şimdi buraya geliyoruz. Evet. 0 2, bunu bir deneyelim. 77. Yanlışmış. 16 69 enter yanlışmış. 26 77 yanlışmış. 43 45. Evet, doğruymuş. Yeter, bekle.
You're awake, Commander.
Ya bu video anasını satayım full reklamla geçiyor. Böyle şey mi var amına? Buyur baba. Okey. Ha, seninle dövüşeceğiz, gel ye. Evet doğrudur, ben bu hapishanenin kral dövüşçülerinden bir tanesiyim. Açın lan kapıyı. Babanız geldi. Sizin ananızı bacınızı. Ne oldu lan? 20 TL'nizi de aldım. Ha, demek ki bir soytarı daha var. Aldık. Fırlattık. Bom. Gel arkadaşların intikamını al bakayım. Ha? Beni geçmeniz lazım. Aha dur. Elmas. Bir elmas. Neyse arkadaşlar, bu bölümlük bu kadar olsun. Bir dahaki bölüm buradan devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.